Sevgili çocuklar, değerli veliler, Senin Sınıfın kanalından hepinize merhaba. Bugün İ sesiyle resimli dikte çalışmaları yapacağız. Çocuklar, ilk resmimizde ne görüyorsunuz? Evet, bir ay var. Şimdi onu uyandırmadan defterinize ya da çalışma kağıdınıza ay yazın, videoyu durdurun. Daha sonra da benim yazmamı bekleyin. Ay derken önce ağzımızdan hangi ses çıkıyor? Tabii ki de A sesi çıkıyor. Hangi ses önce ağzımızdan çıkıyorsa onu yazıyoruz. Önce A yazıyoruz. Sonra peki çocuklar ay, i çıkıyor. Hemen yanına i yazdım. Ay yazmış olduk böylece. Çocuklar, bu resimde ne görüyoruz? Şunu sorayım önce. Atın yavrusuna ne denir biliyor musunuz? Evet, atın yavrusuna tay denir. Hadi bakalım şimdi yine videoyu durdurun. Tay yazın. Daha sonra da beni bekleyin. Tay derken de önce ağzımızdan t sesi çıkıyor. O halde önce t yazmalıyız. Evet, önce t yazdım. Sonra yine ağzımızdan A çıkıyor. Sonra i, tay oldu. Tay. Aşağıdaki resimlerimize geldik. Burada bir yol görüyoruz. Şimdi yol yazın. Siz yazdınız. Sıra bende. Yol derken de çocuklar önce ağzımızdan i sesi çıkıyor. Sonra ol, yol yazmış oldum. Burada mavi bir yelek görüyoruz. Yelek yazalım çocuklar şimdi. Yelek yazarken de önce ağzımızdan i çıkıyor. Y, lek. Hangi sesi yazıyorsak onu mutlaka çocuklar söylüyoruz. Yani yazarken söylemeyi unutmayalım. Nasıl gidiyor çocuklar? Ben size hemen şunu söyleyeyim. Resimli dikte çalışmaları yaparken ya da başka çalışmalar da yaparken hatalarımız, eksiklerimiz ya da yanlışlarımız olabilir. Hiç üzülmeyin, canınızı sıkmayın ama çalışmaya ve tekrar etmeye devam edin. Mutlaka eninde sonunda hatasız doğru bir şekilde yazacaksınız. Şimdi sıra geldi kamyon yazmaya. Kamyonun harfleri biraz fazla. Videoyu durdurun. Yavaş ve dikkatli yazın. Ben sizi bekliyorum.
Sıra bende şimdi. Beni dikkatli izleyin çocuklar. Kamyon derken önce ağzımızdan K çıkıyor. O yüzden önce onu yazıyorum ve söylüyorum. K. Sonra A çıkıyor ağzımızdan. Sonra M. Kam yazmış olduk. Şimdi yon. Kamyon yazdık. Ve son resmimize geldi sıra. Ne görüyoruz burada? Ben söylemeyeyim. Siz yazın. Yine yavaş ve dikkatli yazın. Ben sizi bekliyorum. Burada bir maymun vardı çocuklar. Maymun derken önce ağzımızdan hmm çıktı. May. Bakın söylemeyi unutmuyorum. Şimdi mun. Maymun yazmış olduk. Böylece çalışmamızın sonuna geldik çocuklar. Tekrar çalışması yapmayı unutmuyorsunuz ve büyüklerinizin sözünden çıkmıyorsunuz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.